Sizce Emlak Konut iki bin yirmi altı yılını nasıl geçirecek?
Emlak Konut benim çok beğendiğim bir firma ve özellikle ülkemizdeki gayrimenkul sorununu çözebilecek yegane borsadaki firma. Bence sadece iki bin yirmi altı olarak değil, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz, iki bin otuz yılı olarak Emlak Konut'a bakmamız gerekiyor. Emlak Konut bence iki bin yirmi altıyı da iyi geçirecektir. iki bin yirmi beş yılında borsanın performansı çok iyi olmamasına rağmen Emlak Konut yine iyi bir performans sergiledi. Bence bu durum iki bin yirmi altı yılında da devam edecektir. Hatta iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekiz yıllarında da devam etmesini bekliyorum. Çünkü ülkemizde çok ciddi bir emlak problemi var. Gayrimenkul problemi var. İşte ev alanlar problemde, kiracılar problemde. Herkes bu kadar problemliyken bu problemi çözebilecek yegane şirket olan Emlak Konut bence iki bin yirmi altı yılında iyi geçirecektir. Yaptığı projeler ve projelerin dönüş hızı çok yüksek. Diğer gayrimenkul firmalarına göre çok çok daha yüksek. Bu da aslında hisse performansı olarak diğer gayrimenkul firmalarından Emlak Konut'u ayırıyor. Bir süredir hani siyasi sebeplerle bence yeteri kadar yükselmemişti Emlak Konut ee, ve iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte iyi bir performans sergiledi. Ben bu performansın önümüzdeki yıllarda devam edeceğini bekliyorum.